Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Günümüzde bizlere destek veren, yanımızda olan Sayın Valimize, eğitim ailemizin her bir üyesi adına teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle 2023-2024 eğitim öğretim yılımızın ülkemize, bütün eğitim çalışanlarımıza ve özelde de ilimize hayırlar getirmesini diliyorum. Ülke genelinde yaklaşık 20 milyondan fazla öğrenci, 1 milyon civarında eğitim çalışanı, ilimizde ise yaklaşık 199 eğitim kurumumuzda 35 bin civarında öğrencimiz, 3200 civarında idareci öğretmenimizle bugün ders başı yapıyoruz.
At gibi giriyor ya. İçeri saldırı yaparken.
Biz de bu sınıfı onun için geldik. Evet. Berat Eymen Coşkun dedi ki söz verdik babaanneye, ziyaret edeceğiz. Ona selamlarını ileteceğiz. Babaannenin sana selamları var. Şu an dışarıda seni bekliyor. Aha da babaannen de geldi. Hadi bakalım.
Bizim fotoğrafımızı çeksinler.
Hadi çeksinler. Hadi buraya. Çocuklar günaydın. Günaydın. İyi dersler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Lütfen oturun. Ayakta kalmayın, olur mu? Nasılsın?
Deve oynayalım mı?
Efendim? Ne oynayalım mı?
Deve cüce oynayalım diyor. Sonra oyun saatinde.
Ya ebe cüce oynayalım.
Şimdi ilk
Nasıl oynayacağız? Ben bilmiyorum ki, öğretir misiniz bana?
Dev dediğimizde yukarı çıkıyoruz, cüce dediğimizde oturuyoruz.
Ha, tamam. O zaman biz bilmiyoruz oyunu. Peki, telefon, tablet ve bilgisayardan öğretmenlerimizin ve anne babalarımızın söyledikleriyle sınırlı kalıyoruz. Çok fazla zaman geçirmiyoruz, değil mi? Böylece hepinize toplu fotoğraf çektirdik. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tamam mı?